Merhaba arkadaşlar. Türkiye'de haklı çıkmanın yolu, haksızken haklı çıkmanın, haklıyken de haklı çıkmanın tek yolu var arkadaşlar. Yani başka yolları var da o yolları denediğinizde haklıyken haksız da çıkabiliyorsunuz. Haksızken haklı ve haklıyken haklı çıkmanın yolu arkadaşlar çirkeflikten geçer. Çirkef olacaksınız, kavga edeceksiniz, dövüşeceksiniz, çeneniz kuvvetli olacak. Yani o zaman haksızsan bile haklı konuma geçiyorsunuz arkadaşlar. Çirkeflik Türkiye'de çok işe yarıyor. Çirkef olacaksınız ya. Yani hakkınızı savunacaksınız. Karşı taraf işte istediğiniz hizmeti vermiyor mu size? Seni şikayet ver nokta com'a şikayet ederim. Seni şuraya şikayet ederim. Seni buraya şikayet ederim. Yapacaksın vesaire, bağıracaksın gerekirse ki öyle yapıyorlar. Hani şikayet ver nokta com'a da şikayet etmek çirkeflik değil ama baskın karakterli olursanız arkadaşlar anca böyle oluyor. Yoksa hakkınızı yemeye hazır Dünya isimli gezegende bir ton insan var arkadaşlar. Adaleti kimseden beklemeyin. Yani çirkeflik çok önemli. Ha, ya hakkını savunmak da çirkeflik değil ama biraz da çirkefliğe vuracaksın işi. Gerekirse bağıracaksın, kavgaya hazır olacaksın. Böyle yürüyor arkadaşlar bu işler. Yani iş servisindeyim. Benim evimin önünden geçmesi lazım. Geçmiyor, orası uzun diye geçmek istemiyor. Geç kalacak ya kendi eve. E, ben de çirkeflik yaptım. Gideceksin, bağıracaksın. O bana bağırdı, ben ona bağırdım. Seni yarın şikayet edeceğim, göreceksin vesaire. Ondan sonra kuzu kuzu götürdü. Hani hakkınızı da yemeye çalışıyorlar böyle. Türkiye'de haklı çıkmanın, kazanmanın yolu çirkeflikten geçiyor arkadaşlar. Çağ buna müsait yani. Efendice hakkını aradığın an, abi neden geçmiyorsunuz oradan dediğin an bir yalan söylüyor, geçmiyor ama siz ben biliyorum geçmek zorundasın, ben işe girerken böyle söylediler, o sana bağıracak, sen ona bağıracaksın. Belki dövüşeceksin, sonra o adam işten atılacak ya da başka biri gelecek ve sen hep evinin önünde inmeye başlayacaksın. Efendi oldun mu, iyi oldun mu seni korkak, ötlek, geri zekalı vesaire zannediyorlar. Maalesef Türkiye'de haklı çıkmanın yolu çirkeflikten geçiyor sevgili arkadaşlar. Görüşürüz, hoşça kalın.